Sanırım kasamda lezzetli bir şey var. Etikete göre bundan hoşlanmam gerekiyor. Yaşasın, bu pizza. Süper. Kendime gerçek bir yemek hazırlayacağım. Geriye kalan tek şey kola almak. Bize de versene. Çok güzel. Hayır, kendim çok açım. Of ya, Susie'den kesinlikle hiçbir şey beklememeliyiz. Acaba kasamın içinde ne var? Acayip. Bu ne tür bir şey? Çizgi filmdeki portal silahına benziyor. Dene, belki işe yarar. Vay canına, gerçekten portal yaratıyor. Ne yapabileceğimizin farkında mısın? Evet. Şimdi bu açgözlü kızdan pizzayı çalacağız. Eğer açgözlü birisinden çalıyorsanız bu artık bir hırsızlık değil. Yaşasın, şimdi bizi bekleyen çok lezzetli bir öğle yemeğimiz var. Ne lezzetli bir pizza. Çok şanslıyım ya ben. Zak, başardık. Al. İkisi sana, ikisi bana. Çok güzel kokuyor. Lezzetli. Ne? Benim yemeğim nerede?
What?
Hey! Beni kimin soymaya karar verdiğini biliyorum. Kate, Zak, nasıl da utanmıyorsunuz? Şimdi sizden intikam almak zorundayım. Ay, nereden geliyor bu su? Suzy, ne yapıyorsun sen? Şimdi başkalarının yemeğini nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Utanmıyor musunuz? Tabii ya. Benim de kasam var. Belki içinde lezzetli bir şeyler var. Sanırım bu biber suyu. Hayır, bu biber tentürü. O çok acı. Öyle mi? Umarım bana yalan söylüyorsun. Ay, içimde bir yangın başlıyor. Kızlar, yakacağım her şeyi. Hayır, sana izin vermeyeceğim. Bat yardım edecek. Bant yeterli değil. Bir mandal lazım. İyi bir fikir Suzy. Tamam Zak, şimdi yapamazsın bunu. Şükür Allah'a bitti her şey. Ne? Ne yaptın sen? Aa, çok güzelsiniz kızlar. Bir şeye benziyorsunuz. Sence bu komik mi? Şimdi sana komik olan ne olduğunu göstereceğim. İşte şimdi sakinim. Ben de öyle. Bu sefer benim için harika bir şey olmalı. Umarım bu çok lezzetli bir şey olur.
Acayip. Bu bir makyaj çantası. Bunu kızlar kullanır. İçinde ne var? Makyaj malzemesi mi? Ona neden ihtiyacım olsun ki? Nasıl yani neden? Senin iki arkadaşın var. Evet, anladım. Size makyaj yapsam mı? Evet, güzel olurdu. Ben isterim. Hazır? Evet, süper. Suzy, sakın ne kadar havalı makyaj yaptığını bilemezsin. Gerçekten havalı. Şimdi kontrol edelim. Neden gülüyorsun? Aa, ne korkunç. Bunu yüzümden silin. Bu pisliği kendim sileceğim. Şimdi makyaj ustasıyım. Çok iyi. Kate, sana da makyaj yapmamı ister misin? Hayır, kafama bir poşet koysam daha iyi olur. Hadi ama korkma. İkinci kez her şey çok daha iyi olacak. Kaç poşetin var senin ya? Görünüşe göre ben gerçekten berbat bir makyaj ustasıyım. Önemli olan Zak bunu zamanında anlamış olman. Şimdi kasada ben neyim yıkadığını bilmek zamanı. Aa, bunlar hamam böceği. Bunu sensiz de görebiliyorum. Endişelenme Kate, seni kurtaracağız. Gerçi henüz tam olarak nasıl olduğunu bilmiyorum. Elektrikli süpürge. Hemen tüm hamam böcekleri bir araya getireceğiz. Çok sağ olun. Ay, saçımı neden? Üzerinde hamam böceği yok ki. Bu basit bir teknik arıza. Özür dileriz. Saçımı neye dönüştürdüğünüze bakın. Bu bir kabus. Ama seni kurtardık. Tamam, bakalım bende ne var. Sanırım bu bir spor ayakkabısı. Vay canına, çok şık görünüyor. Evet, havalı ayakkabılar. Acaba bu yan taraftaki düğme neyin nesi? Aa, anlaşıldı. O ateşin sorumlu. Neden ayakkabı senin ama yaralanan benim? Çünkü sen gerçek bir beyefendisin. Çocuklar, bu spor ayakkabılarla uçmayı öğrenmeyi uzun sürede hayal ediyordum. Beni yeryüzünde beklemeyin. Şimdi ben gökte yaşıyorum. Hoşça kalın. Vay canına. Ne kadar eğlenceli. Kuşlar merhaba. Şimdi benim en iyi arkadaşımsınız. Ay ay. Sanırım bir şeyler ters gitti. Aa! Aa! 5 dakika. Uçuş iyiydi. Umarım Suzy hayatta kaldı.
Sayımın yardımıyla ilk kim olacağını bulmayı öneriyorum. Seni aramaya gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yaşasın, önce ben. 6. Hayır, önce ben olacağım. Vay canına. Bir sürü jelibon ayısı kasası. Evet, sadece hayal edebileceğiniz türden bir şey. Süper. Hepsi çok farklı renkli ve tatları farklı. Burada hem elma var hem kiraz var ve hatta ananaslı var bile. Jelibon ayılara bayılırım. Biz de onları seviyoruz. Bir deneyelim. Kia, ellerini çek. Bunlar benim lezzetlerim. Hayatınızın en havalı gösterisine hazırlanın. Hiç marmelat yağmuru gördünüz mü? Hayır. Şimdi göreceksiniz. Jelibon ayılar doğrudan gökten düşecek. Vay be. Süper. Hepsini yakaladım. Hiçbir ayı masaya ya da yere düşmedi. Harika değil mi? Aferin sana. Ama artık senden bahsetmeyi bitirelim. Şimdi kasayı açma sırası bende. Bakalım. Hayır. Neden Kate'in ayıları var? Bende ise kaktüs var. O keskin ve tatsız. Sana çok üzüldüm. Onunla ne yapacağım peki? Ay. Tabii ya. Sanırım tüm iğnelerden kurtulmanın bir yolunu buldum. Ve bunu nasıl yapacaksın? Şimdi göstereceğim. Sadece çantada doğru olan şeyi bulmam gerekiyor. Yanında ne kadar eşya taşıyorsun? Önemsiz şeyler mi? Bunlar hayatımın en önemli şeyleri. Buldum. İğnelerden kurtulabileceğim tırnak törpüsü. Vay canına. İyi düşünmüş. Tamam, şimdi pürüzsüz ve bu ona yiyebileceğiniz anlamına geliyor. Umarım tadı en azından iğrenç olmaz. Aa, hayır, bu iğrenç resmen. Bunu yutamam. Bu iğrenç. <laughs> Zak kustu. Tamam ya, gülmeyi bırakın. Suzy, keşke kasasını çabucak açsaydın. Zevkle. Vay be. Bir sürü benim en sevdiğim Pringles cipsi. Daha lezzetli ne olabilir ki? Vay canına. Bu Pringles'ten bir yağmur. Ayrıca herkes için. Ne kadar lezzetli.
Ay! Hayır. Cipslerimin kim olursa olsun yemesine izin vermeyeceğim. Bu benim için uygun değil. Tamam, cipsler nerede? Suzy, neden durdurdun bu yağmuru? Ay, dikkatli ol. Patlayacak şimdi. Aa! Ay. Of ya, yine de cipslerimi kaybettim. Neden kaybettin? Sadece onları birlikte yiyeceğiz. Böyle çok daha eğlenceli. Aynen. Tamam, haklısınız. Eğlenceli ve lezzetli.
Kimsenin basmaya cesaret etmediğini görüyorum. Birinciyi kendim seçmek zorundayım. Lily mi, Emma mı?
Ben hazırım. Ne olacak ki?
Emma, sana güveniyorum. Aferin sana. Hemen geldim. Çok yakında bu düğmenin arkasında saklı olanı alacaksın. Bu arada bu büyük ve lezzetli bir sakız. Eminim seveceksin. Yakala.
Bunun ne olduğunu anlamıyorum. Vay canına, gerçekten sakız mı? Süper. Sakın durma. Bir sürü. Her zaman bu kadar sakız almayı hayal etmiştim. Tadına bakma zamanı. Tatlı ve yumuşak. Sanırım düğmeyi doğru seçtim.
Aynen.
Baloncuk şişirme zamanı. Bunu yapmakta iyiyimdir. Sanırım kabarcık bir düğmeye bastı ve şimdi hapsedildim. Eğlenceli. Bunda bir şey var.
Emma başka bir düğmeye mi bastı? Beklenmedik. Ama bu onun tercihi. Emma, kola alıyorsun. Buna bayılacaksın.
Bu da ne böyle? Bu kadar suyun buraya nereden geldiğini anlamıyorum.
Bu su değil, bu kola. Sana söylemiştim. Nasıl hissediyorsun peki? Görüyorum ki Emma tepki vermiyor. Tamam, o zaman gizli bir madde kullanmalıyız. Mentos. Şimdi burada gerçek bir patlama olacak.
Bu şekerler mi? Ne ki bu? Bu gerçekten Mentos mu anneciğim?
Başladı. Şemsiyemi yanında getirmem iyi oldu. Emma, nasılsın?
Merhaba. Kocaman bir balonun içinde oturuyorum.
Demek bu yüzden hiçbir şeye tepki vermiyor.
Ama neyse.
Şimdi bunu düzelteceğim.
Yapmasam mı?
Çok geç. İşte böyle daha iyi. Lily, Emma ile işimiz bitti. Sana geliyorum. Neyi seçtin?
Dürüst olmak gerekirse henüz karar vermedim. Rastgele basacağım. Sanırım sarı düğmeye bastım. Ne var orada? Acele et, bekliyorum.
Seni üzmek istemem ama korkarım bunda hiç hoşlanmayacaksın. Burada kocaman bir tabak kokulu peynir var.
Ne iğrenç bir koku. Sanırım bir şey çürümüş.
Bundan hemen kurtulmalıyız. Al onu Lily.
Küflü peynir mi? Ondan nefret ederim. Çabuk bana gaz maskesini verin yoksa boğulacağım.
Oh my God.
Tanrım, bu çok zor. Bunu geri alın.
Lily, bu kurallara aykırı. Seçimlerinden vazgeçemezsin.
Umurumda değil.
Hayır, peynirini şimdi Emma'ya gidecek.
Muhtemelen bu bir hata. Hiçbir yere basmadım. Kokuşmuş peynirinizi alın. Üzgünüm Emma, hepsi Lili'nin suçu. Bu arada kutudan çıkmana gerek yok. Hemen yerine otur ve bir daha dışarı çıkma. Ay, havasız kaldım. Ne yapıyorsunuz? Bana vurmana gerek yok. Burada neler olduğunu hiç anlamıyorum. Kutulardan çıkmanızı söylemiştim. Ama nefes alamıyorum. Lily, yine mi çıktın? Al bakalım. Ne yaramaz kızlar. Bizi korkutmaya mı düşündün? İşe yaramayacak. Aptal şirebilir. Çekicini bana ver. Palyaçoymuş bir de. Umarım bu sefer ortak bir dil bulabiliriz. Öncelikle en azından bir seçim yapmamız gerekiyor. Ama gözlerim dağılıyor. Sanırım yine sarı düğmeye basacağım. Fena değil Lily. Sana koşuyorum. Sen çok iyisin. Bir sonraki seçim için tebrikler. Taze ve sulu çilekler seni bekliyor. Ay, gözümün içine bir şey girdi.
What?
Bu çilek. Süper. Meyveye bayılırım. Sanırım bir tane çilek yeterli olmayacak. Senin için yine var. Yakala, hepsi senin. Vay canına, çilekli dolu yağdı. Harika, sonunda şanslıyım ve lezzetli bir şeyler aldım. Bugün güzel bir gün. Sanırım bir şey eksik. Anladım. Krem şanti lazım. Çileklerle harika gidiyor. Peki bu da ne böyle? Krema mı? Sanırım ona çilekleri batırmayı denemeliyim. Pekala, bu kadar yeter. Nasıl istersen Lily. Ayrıca bu şişe boş artık. Tamam, ben Emma'ya gideceğim. Of ya, tüm kutum kremayla dolu. Lily, harika görünüyorsun. Durun durun. Bu kadar hassaslık yeter. İşte o benim duygularımı paylaşmıyor. Kalbim kırıldı. Gidiyorum. Ne var orada Emma? Karar vermeye çalışıyorum ve henüz hiçbir şey çıkmıyor. Tamam, mavi düğme olsun. Çikolatalı sos fena değil. Zihinsel yararlılığı iyileştirmek için kendime biraz bunu içmeyi reddetmezdim. Bu ne? Şimdilik hiç hoşuma gitmiyor. Vay canına, bu çikolata. Sözlerimi geri alıyorum. Çok lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Harika, parmaklarını yersin resmen. Hepsi bu. Kutu boş. Ne kadar lezzetli görünüyor. Ama biraz alacağım. Daha neler? O benim çikolatam. Paylaşmayacağım. Burada sadece bir kişilik bir porsiyon var. Emma, kalbimi kırmaya karar verdin. Bıktım bundan. İntikam zamanı. Eğer bu kadar soğuk ve duygusuzsan bir buz al sen.
Ne kadar soğuk. Neler oluyor? Anneciğim, dişlerim titriyor. Zar zor hareket ediyorum. Vücudum dondu.
Bunu senin suçun. Vacina çok üşümüş. Bileceksin artık. Beklemekten bıktım. Biriniz düğmeye basın.
Neredeyse kararımı verdim. Birkaç saniye ihtiyacım var.
Lily, süper. Aferin. Yakında hak ettiğini alacaksın. İşte ben. Umarım hazırsınız. Korkma, seni lezzetli bir şey bekliyor. Bir paket kocaman jelibon. Harika değil mi? Çok güzel kokuyorlar. Harika resmen. Biraz denedim ama gerisi senin. Yakala.
Bu küçük ve çok renkli bir şey. Anladım, jelibon. Ne kadar lezzetli. Hepsi bu kadar mı? Neden bu kadar küçük bir porsiyon? Yine istiyorum.
Lily düğmeye tekrar mı bastı? Bu onun tercihi.
Okay.
Tamam, biraz daha marmelat alacaksın. Bir saniye, bir fikrim var. Ya marmelatı eritirsem? Tadı aynı kalacak ama şekil değişecek. Bakalım Lily bundan hoşlanacak mı? Saç kurutma makinesini alıp en sıcak havayı açıyorum. Hadi bakalım. Bence bu çok sinsi bir plan. Lily'nin tepkisini görmek için sabırsızlanıyorum. Her şey hazır. Final yaklaşıyor.
Bu iğrenç sıvı da ne? Bu hiç jelibona benzemiyor.
İstediğin şey işte bu.
Ben başka bir şey istedim. Bu marmelat değil. Gerçi belki yanılıyorum. Evet, bu marmelat. Ne kadar lezzetli. Keşke bunu daha önce deneseydim. Eminim ki bunu en sevdiğim tatlı olurdu.
Eminim Lily yenilmişti. Ne? Gerçekten hoşuna gitti mi? İşte benim sinsi planım başarısız oldu. Tamam, gidiyorum. Emma, beni doğru seçenekle mutlu et.
Nasıl olması gerektiğini bilseydim. Aa, burada bir kemik çizilmiş. Bunun ne anlama geldiğini merak ediyorum. Bence kontrol etmeye değer.
Çok cesur bir karar. Kemik mi dedin? Şimdi bunun ne anlama geldiğini öğreneceksin. Merhaba dostum. Çabuk bana doğru koş. Aferin sana. Kemiği bana ver. Bu tatlı tüm komutları çok iyi biliyor. Seninle ne yapsak? Belki oyuna devam edelim. Bunu istediğini biliyorum. Kemiğini yakala.
Vay canına. Kesinlikle burada bir köpek görmeyi beklemiyordum. Bebeğim ne kadar tatlısın. Kal benimle, seni okşayıp kaşıyacağım. İşte böyle. Sen de bu düğmeyi gördün mü? Sanırım onu sevdin. Oo, ona bastın. Belki de bunu yapmamalıydın.
Emma yine aynı düğmeye mi bastı? Pekala, bu onun kararı. Arkadaşım çoktan içeri girdiğine göre kutuya yiyecek dökmek zorundayım. Çok kötü kokuyor.
Bu da ne böyle?
Yumuşacık dostumuz için bir hediye.
Bebeğim hemen yere yat, seni koruyacağım. Korkma, her şey yoluna girecek. Bu ne zaman bitecek artık? Yeter. Her şey yoluna girdi işte. Vay canına, bence bu senin için özel bir yem. Hadi aferin bebeğim. Afiyet olsun. Sadece acele etme.
Pekala, yem bitti.
Ye ye, utanma.
Ay, bu kokuya nasıl duruyor? Çok sıkıcı ya. Ben ne yapsam acaba? Aa, Suzy ne yapıyor acaba? Onun kesin bir planı var.
Bana kesinlikle merdiven gerekiyor.
Vay canına, ne kadar ses çıkıyor. Bir sürü de toz var. Vay canına.
İşte bu kadar inanılmaz planımı hayata geçirdim. Kağıttakinden bile güzel çıktı. Hayalindeki yatak odası.
Ne yaptın Suzy? Bunu neden kurdun ki?
Benim kendi bölgem olsun diye.
Öyle mi? O zaman ben de bir şey düşüneyim. Vay canına, ne kadar çöp var. Nasıl geldi buraya? Temizlemeyi unuttum galiba.
Neler oluyor? Bunlar nereden geldi? Ay kafam. Zak, ne yapıyorsun? Bunları neden bana atıyorsun?
Ben de planımı hayata geçiriyorum. Ama şimdilik çok da benzemiyor. Biraz bitirmedim galiba ama neyse. Sonra bitiririm. Baksana Suzy. Sendekinden hiç de kötü değil benim bölgem.
Ne var yani? Şimdi Zak uyumuşken onun yastığını çalmalıyım.
Ne yapıyorsun sen? Suzy o benim. Geri ver.
Vermem. Daha neler? Benim şimdi.
Daha neler, onlar benim ve sadece benim.
Bırak onu, yırtacaksın.
Yırttım bile. Hak ettiğin de bu zaten. Paylaşmayı istemiyor musun? Al o zaman.
Neyse, önemli değil. Bir sürü yastığım var.
Neyime ki şimdi bu benim? Ama bir fikrim var. Bir şey buldum.
İnanılmaz yemek sonunda hazır.
Hindi tabii ki lezzetli bir şey ama şimdi o bana gerekmiyor. Masa örtüsünü alıp kaçacağım. Ups, ortaları biraz dağıtmış olabilirim. Ama neyse ya.
Neler oluyor burada? Neden tabaklar yerde? Mükemmel öğle yemeği mahvoldu.
Ben gittim, hadi bay bay.
Ben hemen sakinleşmeliyim. Sinirlerim tepeme çıktı. İyi ki popetli odam var.
Harika. Hamak yapmak harika bir plandı.
Ve hemen şimdi bir zombi partisi yapacağız. Korktunuz mu değil mi? Anneciğim o kim?
Zak, bu da ne? Uçan daire gibi görünüyor. Çok güzel. Ben de bunun gibi bir şey istiyorum kendime. Suzy, bu çok basit bir soru. Ama nasıl çözeceğimi bilmiyorum. Ama bir saniye. Bana gereken bir şey gördüm. Hey, hala ben buradayım.
Soru da öyle.
Hatırlattığınız için teşekkürler. Ben onu çözeceğim ama şimdi değil. Ama şimdi bu kağıtlara ihtiyacım var.
Hırsız. Bunu öyle bırakmayacağım. Suzy, seni siyah listeme ekliyorum.
Şimdi göreceksin yaramaz seni. İşte böyle. Terbiyesiz seni. Harika. Bu not kağıtları bana çok yardımcı oldu. Çok güzel bir duvar oldu. Ona dokunmak çok rahatlatıcı. Çok şık. Galiba Zak bir yerlere gitti. Harika, tam yemek zamanı. İyi ki buzdolabımda her zaman çikolata var. Zak, ne yapıyorsun sen?
Çikolata yiyorum. Neyini anlamadın?
Benim yemeğime yaklaşma.
Çok açgözlüsün. Daha iyi fikrim var. Tatlı bir şeyler makineden almalıyım. Of ya, hiç param yok. Ne yapacağım? Vay be, bir şey düştü. Evet ya, KitKat. Vay canına. Demek paraya ihtiyacım yok. Yine vursam iyi olur. Çalışıyor. Arka arkaya tatlı düşüyor. Devam edelim. Merhaba. Burada ne olduğunu bana anlatmak ister misin? Ups, bu güvenlik görevlisi. Ben gitsem iyi olur. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Jetonumu bana ver. Ay, düşürdüm onu ben. O gitmişken makinenin çabuk almalıyım. Oley, buldum jetonumu. Aa, bu nereye gitti? Garip, makine de yok. Of ya. Kaçırdım onu. Neyse, bugün benim günüm değilmiş. Gidip gizli odamda dinlensem iyi olur. Kokteyllere bayılırım. Sanki cennet adasındayım.
Birazcık kaldı.
Şükürler olsun. Bu çok zordu.
Bu da ne böyle? Yemek makinesi mi?
Aynen. Ve şimdi o benim. Senin küçük buzdolabından 1000 kat daha iyi. Ama galiba dinlenmem gerekiyor.
İyi uykular Zak.
Hadi hadi başaracaksın. İşte böyle harika. Konsol oynamayı çok seviyorum.
Vay canına, konsol mu? Benim bebeklerden daha ilginç. Zak, ben de oynayabilir miyim?
Dursana. Bu alana geçemezsin.
Zak, ne diyorsun? Bu bizim ortak odamız. Öyle mi? Sana savaş o zaman ilan ediyorum. Bakalım şimdi ne yapacaksın?
Bu da ne böyle? Aa, hayır, bomba!
İyi uçuşlar Zak. Şimdi joystick bende. Oyun zamanı.
Suzy istediğini elde etti. İnatçı kız. Savaş mı söyledin? Tamam. Kuralları kabul ediyorum.
Ay, çok acıttı. Kafam döndü.
Bana saldırmak ne demekmiş bileceksin.
Aha, inandın mı? Al sana al. Bilerek öyle yaptım.
Yeter artık. Beni kesin durduramazsınız.
Ne yapıyorsunuz burada? Bu ne gürültü? Ha, birlikte mi oynuyorsunuz? Çok tatlı, aferin size.
Tamam, işim bitti. Savaşımız hala bitmedi. Nokta koyma zamanı geldi ve kim daha iyi? Bakalım düşman ne yapıyor? Aha, gördüm Susie'yi. Son darbe zamanı. Kork benden, ben geliyorum. Ve silahım da var. Suzy, eller yukarı. Evet, işim bitti. Kaçamazsın bir yere. Aa, kandırdı beni. Yalancı ayak koydu bana. Nasıl anlamadım?
Sürpriz. Benim bölgeme gelmemeliydin.
Hemen bırak beni, hiçbir şey görmüyorum. Düşeceğiz ama.
Ben seni yakaladım.
Hiç de bile. Kaçtım bile. Eller yukarı Suzy. Pes et artık.
Bana ateş ettin mi? Yok artık, işim bitti.
Suzy dur, yeter. Sakinleşmeliyiz.
Biz galiba biraz abartmış olabiliriz.
Aynen. Şimdi odamız kötü. Barış ilan ediyorum.
İyi bir fikir. Ben de bunu söylemek istiyordum.
Suzy bak nasıl bir atış. Harika yaptım ya. Bir şey istiyor musun acaba? Bir araba tatlı var bende.
Teşekkürler Zak. Çok tatlısın.
Boş ver Suzy, senin için canım feda. Hadi birlikte oynayalım.